Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli insanlar, Arakan kamplarında bir su kuyusunu daha hayata geçirdik. Sizlerin hisse hisse vermiş olduğu destekler sayesinde bir kuyuyu daha sularının aktığını görmek bizlere nasip oldu. Biz de sizlere göstereceğiz inşallah. Allah ne hayır muradınız varsa versin. Rabbim her iki cihanda sizlere aziz eylesin. Her bir isim hürmetine inşallah Rabbim sizleri cennetine koysun diye dua ediyoruz. Bu su sizin günahlarınızı da öyle akıtıp götürsün diye dua ediyoruz. Rahman Su Kuyusu isim listesini size okuyorum. Rahman Su Kuyusu'na hisse veren hissedarlarımız Elif Sultan Kütük, Yasemin Kaçmaz, Cihan, Yusuf, Esra, Muhsin, Kemal, Gülizar, Peygamberimiz adına Şenay, Yeliz, T S E, Güler, Yusuf, Nigar, Kevser, Ayşe, e, merhumlarımız var. Şaban, Kızılkoca, Ercan Yavuz, H B C ve T S E şirketleri, Allah gani gani onlardan da razı olsun. Eyüp, e, Hazreti Peygamber adına Havva, yine Aynur e, Kahriman, merhumlar Muhittin Kahriman, Buğra e, Karataş, Büşra Nevruz, Muhammed Serpil, Muhammed Serpil, e, T S E Y B şirketleri, Allah onlardan da razı olsun. Cihan, isimsiz hayırseverimiz, İsa Pak, Soner, Ay, Aynur, Burak, Sefer, e, Faika, Recep, Ayşe, İrem, Fahri, Hamide, Meryem Öztürk, yine merhum e, Görkem Deniz Elikçioğlu, Mehmet Gözde, merhum T S E Mustafa, Fatma, Emine, Sadaka grubu, Zeki Güzel olmak üzere. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbim ne hayır muradınız varsa versin inşallah. Şimdi videomuzu izliyoruz. Hey,
Madem.